Ya Yunan'ı denize döktüm diye övünüyorsun. Bu da palavradır, yalan. Yunan 7 Eylül'de çekildi gitti. Türk ordusu 9 Eylül'de İzmir'e girdi. Bunu anlamanız için İzmir'in Polonya asıllı fakat Fransızların hizmetine girmiş bir itfaiye müdürü var. Onun kendi devletine o 2 gün zarfında İzmir'i yakılmaktan kurtaramadığını izah için verdiği rapor var. Benim 66'da yayınladığım Yunan Mezalimi kitabının sonunda bu rapor var. <coughs> Adam bu raporu yazdığı zaman ne Yunan'la alakası var ne Mustafa Kemal'le alakası var. Mustafa Kemal'e ne dostluğu var ne düşmanlığı var. Adam Fransız'ın memuru. İtfaiye Fransız idaresinde. Hani kapitülasyon veriyordu diye Osmanlı'yı mektep kitaplarında yerden yere vuranlar bugün ecnebi sermaye celbetmek için devletin inhisarındaki işleri satışa çıkarıyor, gavur mu alıyor, Müslüman mı alıyor baktığı yok. Bu Osmanlı için kabahatti de Cumhuriyet hükümeti için başarı oldu. Ecnebi sermaye çekmeye alkışlıyoruz. Yanlışsa bu da yanlış. Doğruysa Osmanlı'nınki de doğruymuş. Fransız idaresindedir İzmir'in itfaiye teşkilatı. Adam kendi mesuliyetini izah için devletine rapor yazmış. Ermeniler sahipsiz kalan Yunan çekilmiş gitmiş İzmir'i yaktılar. Bu rapor elimizde. Benim kitaplarımda bulabilirsin. Bu ne demek? Yunan 7 Eylül'de gitti gemiye, motorlara, mavnalara binerek. Size resimler gösterebilirim. Dikili havalisinden. Mandaları, inekleri, koyunları mavnalara bindirip götürdüler Yunanistan'a. Sadece kendileri kaçmadı. Bulabildikleri hayvanları bile topladı götürdüler. Bunların resimleri var. Siz kimi aldatıyorsunuz be? 90 sene geçti üzerinden. Yazık bu millete be. Bu kadar yalan, bu kadar palavra. Hilafeti yıkacaksın, hocayı asacaksın, tekkeyi kapatacaksın. Bu otoriteyi elde etmek için Yunan harbini mübalağa ettin durdun. Ulan sen Yunan'ı İzmir'de yenmedin. Adapazarı'nda yendin be. 2,5 sene sonra yendin. Bununla iftihar olur mu? Yunan'ı yendim diye bayram yapmak aşağılığın aşağılısıdır. Sen Yunan'ı 500 sene bir valiyle idare etmiş bir milletsin ya. Bir pehlivan bir çocuğu yendim diye övünür mü?
Bu aşağılık duygusundan başka bir şey değil. Niye? Kemal'in eski tabirle gene unutturulan kelimelerden biri şükûh kazanması için. Ne demek şükûh? Münakaşa edilmez bir otorite. Öyle büyük bir badireden bizi kurtardı ki aman Allah. 15 Temmuz var ya, Yunan Harbi'nden 100 defa büyüktür. Hariçten gelen bir düşmana karşı milleti birleştirmek kolaydır. Mustafa Kemal daha İstanbul'dayken Kuvayi Milliyeciler Ege'de başladılar Yunan'la harp etmeye kendiliğinden. Onların hepsinin aslı, Yörük Ali'nin aslı da eşkıya. Demirci Mehmet Efendi'nin aslı da eşkıya. Eşkıyalar milli kahraman oldular Yunan'ya. Ben Yörük Ali'nin oğlundan dinlediğim bir hikayeyi söyleyeyim size. Aklıma gelen her şeyi söylesem bahisi bitiremeyeceğim, korkuyorum ama. Babam dedi ki, dedi, beni bir Yörük kızı Kuvayi Milliyeci yaptı. Dağda eşkıya geziyordum. Bir su başına geldim. Orada bir kadın çeşme kap su alıyor. Testisi taşmış. Çekilmiyor. Öksürdüm olmadı. Hohladım olmadı. Puhladım olmadı. Çekilmiyor oradan. Sonunda dedim ki, bey hatun kişi, ne zamandan beri kadınlar böyle su başını tutar da erkeklere eman vermez? O yörük kızı dedi, böyle bana hayretle bir yere bakar gibi elini alnına koyarak, ay sen erkek misin dedi. Kız sen ne diyorsun dedi, yırtarım senin ağzını. Erkek sen Yunan vatanımıza saldırmış, ırzımıza tasaddi ederken senin bu dağda ne işin var? Bu nasıl erkeklik dedi. Utandım. Sudan da vazgeçtim. Kızanımı topladım, Yunan'a karşı gittim. Bunların hepsinin aslı eşkıya. Hariçteki düşmana karşı milli ruh böyle kendiliğinden. Bizatihi. Onu da bizzat zannedip söylüyorlar. Bizatihi kendim yaptım diyor. Bizatihi. Kendiliğinden harekete geçiyor. Ama senin ordun üniformasını taşıyan, silahını taşıyan bir adam bir iş yaparken onun düşman olduğunu teşhis etmek, ona karşı çıkmak kolay kolay olacak bir iş değildir. Anadolu'da unutma, bir sivil valiyi beğenseler ona paşam derler. Bir insanı beğense paşam der. Çünkü paşalık milletin gönlünde itibarlı bir mevkidir.
Onun için senin ordun bu işi yapıyorsa sen bu ordunun içindeki düşmanı teşhis edip onun karşısına çıkman var ya, Yunan'ın işgali karşısına çıkmanla kıyas edilmeyecek derecede 1000 derece daha takdire şayan bir şuur uyanıklılığıdır. Bu Yunan Harbi'nden büyüktür. Yunan Harbi'nden büyüktür. Yunan Harbi'nde müdafaa harbi yaptın. Müdafaa. Nefsi müdafaa. Şimdi taarruz harbi yapıyorsun. Hudutların dışına çık.